Sevgili seyirciler, şimdi sözü yerel vizyon köşemiz için arkadaşımız Meltem Dikici'ye bırakıyoruz. Meltem Dikici iki bin on beşin ilk yerel vizyonunda Çorum'daydı.
Teşekkürler GÜLBAHAR MERDİVAN. Bu hafta İç Anadolu bölgesinin çok özel bir kenti, şirin bir kenti Çorum'dan sesleneceğiz. Yerel Vizyon bu hafta Çorum'un kültürüyle buluşturacak sizleri. Evet, çok özel konu ve konuklarımızla sizlerle birlikteyiz. Bu keyifli tura hepinize davet ediyorum. Buyurun.
Meltem'le Yerel Vizyon'un bu hafta özel konuğu Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri, AK Parti Çorum Milletvekili Sayın Salim Uslu. Başkentte meclis makamında Yerel Vizyon ekibini konuk eden Milletvekili Uslu'yla çok özel röportaj gerçekleştiren Meltem Dikici, Çorum'da yapılan yatırımları da araştırdı. Milletvekili Uslu, Çorum'a iki bin on beş yılında kazandırılması planlanan hızlı tren projesini vizyona paylaşırken yeni yıl mesajıyla da yerel vizyon aracılığıyla tüm dünyaya seslendi. Bu çok özel ve çarpıcı röportaj az sonra Meltem'le Yerel Vizyon'da. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Meclis İdare Amiri AK Parti Milletvekili Sayın Salim Uslu'nun makamındayız. Meltem Dikici'nin sorularını yanıtlayan Milletvekili Uslu, iki bin on beş yılının vizyon programının ilk konuğu oldu.
Çorum, Orta Anadolu'nun yıldız kentlerinden bir tanesi. Hem kendine has kültürü olan, çok kültürlü, çeşitliliği olan çoğulcu bir kültürden gelen bir kent. Özellikle bir medeniyet kenti. on iki yıllık AK Parti iktidarında yaklaşık Çorum'a sekiz katrilyonluk yatırım yapılmıştır. Tabii tarım kenti ama e, tarım kenti olmasına rağmen e, kurak bir araziye sahiptir. Ancak e, topraklarının yüzde onu sulanabilmektedir. Biz bunu yüzde yirmi beşe çıkartmak istiyoruz. Sulanabilir arazinin yüzde yirmi beşine. Ve e, bunun arkasından sulu tarıma geçmek istiyoruz.
Gıda, seramik ve makine sanayi Çorum'un gurur kaynağı olmuştur. Toprak sanayi de yine aynı şekilde. Nitekim e, Çorum'daki organize sanayi bölgesini iki yüz on altı hektar genişlettik. Hemen ben gelir gelmez ilk işim bu oldu. Arkasından iki tane çağrı merkezi kurduk Çorum'a. Şu anda e, altı yüz kişi çalışıyor yaklaşık. Bunun arkasından bu sene hükümet programına koyduk. Feri tren projesi, Rusya ile aramızdaki projenin biraz da çok önemli bir ayağı olarak Çorum'dan bir hem yolcu treni hem yük treni geçirmek üzere program aldık hükümet programına. Bir demiryolu projemiz var. Onu da çok önemli bulduğumu belirtmek istiyorum. Onun dışında yaklaşık altı yüz milyon liralık e, devlet su işleri yatırımları var. Köy sayımız çok. Yani yaklaşık e, on iki bin sekiz yüz kilometre karelik bir alana Çorum kurulmuştur. Ve sekiz yüz küsür köyümüz var. Bunun mahalle ve mezralarla beraber sayısı bini geçmektedir. Ve her birisinin yatırım ihtiyacı vardır. İşte temiz su ihtiyacı, kanalizasyon ihtiyacı, kilit taşı ihtiyacı. Bunları da özel im- idari imkanlarıyla gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında en önemli yatırımlarımızdan bir tanesi üniversitedir. Ben seçildiğimde iki bin on birde üniversitemizin kampüsü yoktu. Oysa şimdi iki tane kampüsümüz var. Yeni fakülteler açtık. E, belediyemizin, Çorum Belediye'mizin çok ciddi yatırımları var. Hal binasını yeniledik, terminal binası yaptık, yeni okullar yapıyoruz. E, bunun yanında yeni sanayi siteleri yapıyoruz. Parklar bir hayli Çorum'dan memnun kaldığınızı umuyorum. Çünkü e, hemen hemen her tarafta yeşili görmek mümkün. Kişi başına düşen yeşil olan yeşil alan miktarını çok artırdık. Türkiye'de ağaçlar kesilmesin diye eylemler yapılırken Çorum'da bir binayı yıktık. Kültür sitesi ucube bir binaydı. E, inip çıkmak mümkün değil. O binanın yerini şimdi park alanı yaptık. Bakın Çorum'da istihdamın, daha doğrusu işsizlik oranının Almanya düzeyinde yüzde beşlerde olması devletin sağladığı katkıları ve e, imkanlarla olmuştur. Halkımızın müteşebbis gücüyle devletin sağladığı imkanlar ve kolaylıkla bir araya gelince işsizlik yüzde beşlere kadar düşebiliyor. Bu oran Türkiye ortalamasının yarısı kadardır ve inşallah inanıyorum ki yatırımlarımız ve sağlanan diğer imkan ve kolaylıklarla, teşviklerle Çorum'da bu maküs talihi yeneceğiz.
Birilerinin istikrarsızlaştırmak istedikleri, istikrarsızlık yaratmak istedikleri bir yerde biz millet olarak istikrarın keyfini yaşadık. iki bin on beş yılının da Türkiye'nin istikrarına katkı, barışına, kalkınmışlığına, ekonomik kalkınmışlığına, sosyal gelişmesine önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz yeni yılda da. Evet sevgili seyirciler, bu hafta Çorum kentiyle sizleri buluşturacağız. Sayın Vekilimden genel bilgileri aldık. Yatırımlar oldukça güzel. iki bin on beşte de bu yatırımlar devam edecek. Evet, bizlere de ne kalıyor? Çorum'a şöyle bir yol almak kalıyor. Bu hafta buranın kültürüyle sizleri buluşturacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Vizyon farkı ile Çorum'dayız.